Merhaba sevgili hanımlar, Filiz'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, e, mavi tülbent üzerine çalışacağımız e, güzel ve sıralı oya modelimiz var. Umarım severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Sıralı ve hoş duruyor. Ben keyif alarak yaptım. Umarım siz de beğenerek, keyif alarak yaparsınız arkadaşlar. Bu modeli e, tülbent kenarlarında da rahatlıkla kullanabileceğiniz ara modeli olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok hoş ve kibar duruyor. Kibar sevenler için gelsin arkadaşlar. Evet, yapım aşamasını hep beraber geçelim. Zürafamızı yaptım arkadaşlar öncesinde. Karşı zürafaya batıyorum. Aynı zürafanın içerisine pırpır yapıyorum. Pardon. Diğer zürafaya battım. Pırpırımıza dönüyorum arkadaşlar. Pırpırımın üzerine batıyorum. Tekrar zürafamıza iniyorum arkadaşlar. Bu şekilde inmiş olduğumuz ipimizin tepesine batıyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarımızın boyuna dikkat edelim. Hepsi aynı boyutta olsun arkadaşlar. Yandaki zürafamıza batıyorum. Bu şekilde. Tekrar diğer zürafama batıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum. Diğer zürafama geçiyorum. Pırpırımın üzerine batıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Aynı zürafamızın dibine batıyorum. Bu şekilde. Tekrar inmiş olduğumuz ipin üzerine batıyorum.
Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Diğer yan zürafaya batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar yan zürafaya geçiş yapıyorum. Pırpırımın üzerine batıyorum. Tekrar aynı zürafamıza iniyorum. Bu şekilde tekrar inmiş olduğumuz zürafanın tepesine batıyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yandaki zürafaya batıyorum. İpimizi orantılı şekilde çekiyoruz. Çok bol olmasın. Çok da gergili olmasın. Modelimiz çirkin durmasın diye arkadaşlar. Bu şekilde. Basit ve gösterişli oluyor arkadaşlar. Sıralı model. Bunu ara modellerde de kullanabilirsiniz.
Diğer yan zürafaya geçiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ben burayı da tamamlayıp geleyim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, oyamı ben bitirip geldim. Oyamın son hali bu şekilde olacak. Şöyle göstereyim. Arka yüzünden de göstermek istiyorum. Bu şekilde sıralı, çok hoş, kibar oldu. Çabuk ilerleyen hoş bir oya oldu arkadaşlar. Bu modeli ara model olarak da kullanabilirsiniz. Buna fiyat vermem gerekiyorsa arkadaşlar, fiyatım yazması karşı taraftan yüz elli yüz seksen arası olabilir arkadaşlar. Tabi bu benim fiyatım arkadaşlar. Siz kendi el emeğinize, işçiliğinize göre fiyat belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim fiyatım bu şekilde. Umarım severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.